Elimde ne var? Elimde Hario var. Hario Mini Slim Plus. Bugün size Hario Mini Slim Plus tanıtacağım arkadaşlar. Evet, yani <laughs> genel olarak bu kadar video yapmışım. İçinde bir tane Hario videosu yok. Bu bence utanılacak bir durum benim için. Yani kahve sektörüne bu kadar güven vermiş bir firmanın bir tane ürünü tanıtmamak bence biraz iddialı olmuş. Şahsen bu konuda ben sizden özür diliyorum. Mini Slim Plus Türkiye'de belki de birçok insanın veya dünyada birçok insanın ilk herhalde başladığı mini, yani mini serisi, Hario Mini Slim veya mini serisi Türkiye'de birçok veya dünyada birçok kahve severin ilk başladığı değirmenlerden bir tanesi olabilir. Kendisi seramik bir değirmen. Hario biliyorsunuz seramik konusunda çok önem veriyor. Yani diyor ki ben diyor seramik değirmen kardeşim diyor. Yani böyle çelik melik falan filan ben bilmem diyor. Benim de Hario aslında şeyin değirmenim vardı. Bak bak. Neler kalmış, üfledim ha. Görüyor musun? Şöyle bir değirmen. Seramikten yapılmış. Hario bunun daha uzun ömürlü olduğunu iddia ediyor her zaman. Tabii bu bir iddia. Bu noktada iddiasını devam ettiriyor. Ve seramik değirmenler konusunda hala doğru yaptığını düşünüyor gibi bir hissiyat var arkadaşlar. Şimdi Hario'nun bu değirmeni gördüğünüz gibi çok ağır bir değirmen değil. Yaklaşık bir kalem, yani bir tane tükenmez kalemden biraz daha uzun bir kalem. Mini Slim Plus. Diğerine göre yeni, yani bir eski versiyonuna göre şu değirmene rahat oturan bir kol yapmışlar. Şöyle içini görüyorsunuz. Biraz daha rahat oturuyor. Bir de aynı zamanda klik sistemi biraz daha güzelleşmiş. Yani şöyle bir klik sistemi var. Standart bizim hani yaptığımız şeyler gibi komandante falan filan yapıyoruz ya. 1, 2, ben şunu tutamadığım için 3, 4. Yani eskiden nedir böyle çevirdikçe bir ayar yapıyordunuz. Bu daha basit, daha kolay hatırlamak adına. Şimdi ilk önce birlikte bir deneyeceğiz. Ondan sonra size neyi anlatacağım? Electro Solo. Bu ne? Bu Hario'yu var ya, otomatikleştiriyor. Elektrikli değirmene çeviriyorsunuz. Şöyle bir aparat var üstünde. Bunu taktığım zaman Hario, hop bakın Wow. Böyle ara gaz verebiliyorsunuz. Neyse, şarjı bitirmeyelim. Şimdi birlikte deneyelim. Ne kadar alıyor, ne yapıyor, ne ediyor, ne halt diyor bu değirmenler. Nasıl kahveler yapıyor? Görelim arkadaşlar. Başlayalım. Şimdi arkadaşlar kutusu böyle Hario Mini Slim'in. Gördüğünüz gibi diyor ki işte yeni bir görünümü vardır yani oturuş açısından. Böyle kutusunu açtığınızda şöyle içinde çok ekstra bir şey yok. Poşetten çıkardım çünkü ve bir kullanma kılavuzu var. Kullanma kılavuzu ne? Yani kullanma kılavuzu gördüğüm ilk değirmenlerden bir tanesi açıkçası. Bu açıdan çok iyi. Çünkü yani herkes detayları bilmek zorunda değil. Yani ben araştırıyorum, başkası araştırmıyor olabilir. Adam standart kullanma kılavuzuna bakmak istiyor olabilir. Tabii Korece değil. Burada İngilizce var. Mesela burada nasıl koruyacağınızı, nasıl neler yapacağınızı anlatmış. Çok önemli bir faktör yok. Burada nelerin nasıl temizlenme noktasını yapabileceğini anlatmış. Genel olarak şunu söyleyeyim. Suda yıkayabiliyorsunuz çünkü seramik. Bu konuda bir sıkıntı yaşamazsınız. Aynı zamanda değirmenin nasıl sıkmanız gerektiğine dair küçük detaylar vermiş. Başka da çok önemli bir şey yok bilgi açısından. Şimdi gördüğünüz gibi sistem böyle yine basit. Ne yapıyorsunuz? İşte şuradan tutalım. Şu değirmen hop oturuyor. Güzel oturuyor bu arada bu. Mesela şu an hareket etmiyor. Şu an mesela 1, 2, 1. Şu an bir klikte mesela. 2, 3, 4, 5. Şimdi klik aralıklarındaki geçişler biraz fazla gibi geldi bana. Onun için ben şunu yapacağım. Bir klikteki bir öğütüme bakacağız. 5 kliğe bakacağız, bir de 10 kliğe bakacağız. Ben 5 klik ve 5 klikteki öğütümün elek deneyini yapacağım. Yani eleğine bakacağız. Nasıl çıkıyor. 10 ve 5 klikteki aynı zamanda tada bakacağız. Tadımını da yapacağız. Aynı zamanda 1 klik ve 10 klikteki görüntüleri de sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi mesela bir öğütüm yapalım. Nasıl oluyor? Ne kadar zorlanıyor muyuz? Ona bakalım. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi içine bir şey koyalım. Bu arada ne kadar kahve alıyor onu da öğrenelim. Şimdi mesela çekirdek olarak koyduğumda Şu an 35 gramlık bir kahve aldı. Yani şu kadar kahve gördüğünüz gibi. Burası 35 gramlık hazne kahve aldı. Şimdi kapağı açıyorum. İçine boşaltalım. 35 gram öğütebilir mi? Yani bakalım. Ben bu 35 gram öğütmeyeceğim bu arada. Beni yorar bu. Şöyle yapalım. İlk önce arkadaşlar elde öğütümde 10 gramla başlayalım. 35 gramla öğütmeyelim. Değil mi? Şunu döküyorum ya. Ben ne kadar aldığına baktım. 35 gram öğütüp ne yapacağız? Gençler. Şöyle 12 gram öğütelim ya. Değil mi? 10. Evet. Şöyle yaptım. Ama ondan önce ne yapacağız? 5 klik ayarlayacağız. Şuraya taktım. Üstüne bunu takmadan klik ayarı yapmayın çünkü dönmüyor. Şu an sıfırda. 1, 2, 3, 4, 5. Şu an 5 klikteyiz. Evet. 5 klik için başlatalım. Ne kadar sürede öğüteceğiz ona bakalım. Başlattım. Evet, 1 dakika 28 saniye sürdü arkadaşlar. Şimdi şöyle çok ciddi bir statiklenme göremedim ben. Zaten statiklenme olması için seramik olmaması lazım. <laughs> Seramik değirmenlerinde bu tip durumlar olmuyor. Yani hani bu üzerine yapışmalar olmuyor. Metal gibi. Çelik gibi özellikle. Metal ne ya? Çelik. Statiklenme olmaz zaten. Şimdi öğütüme bakalım mı 5 gram, 5 klikteki öğütüme. Eleyelim. Ondan sonra elekte ne durumlar var ona bakalım isterseniz. Şimdi arkadaşlar bir üstte kullandığım şu an 1000 QM'lik var şurada. Şöyle tam gözükmüyor. Biraz parlak bir durum. 1000 QM burada. Ve 400 QM de aşağıda kullanıyorum. Şimdi bakalım 1000 ile 400 arasında ne kadar düşecek? Görelim. 1 dakika boyunca eleyeceğim. Boşaltalım. Sonra Brewer'da size göstereceğim farkları. Başlattım.
Tamam arkadaşlar, bitti elememiz. Şimdi ne kadar var elimizde, neyden ne kadar kalmış ona bakalım. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi burada 1000 QM üstü var. Gördüğünüz gibi bakalım ne kadar çıkacak. Oo, biraz döktüm. Ama onlar da üstüne düştü. 1.9 diyebiliriz. Bu da 400 QM üstü. Of. Ben bu işi pek yapamıyorum. Evet, bunu canlı göstermek böyle biraz kirli bir iş arkadaşlar. 8.7'de 12 gramda bayağı iyi bir oran. Bu da 400'ün altı. Ona bakalım. Bu da 0.4. Yani geri kalanda dökülenler var tabi ama gerçek doğru söylemek gerekirse benim beklentimin bayağı üstünde güzel bir elek sonucu çıktı 5 klik için arkadaşlar. Yani Brewer'daki aralık açıkçası ne yaptık biz? 400 üstü. Bence 700 ile 800 bandı arasında çoğunlukta olan bir görüntümüz var. Şimdi arkadaşlar 5 klikte demledik bakalım filtre kahvemize nasıl bir tadım olacak. Demlediğim kahve 12 gramlık Coffee Department'ın şangası dipfrizimde duruyordu. Yaklaşık birkaç gündür açıktı. Comandante'de çilek ve şarapımsı tatlar alıyordum. Bakalım bunda nasıl olacak. Şarapımsı tat belirgin. Ayva ve çilek yine aynı şekilde. Gövdesi biraz daha yoğun olmuş. Yani Comandante'de bu kadar gövdeli değildi. Bir tık daha yoğun bir gövde hissettim.
Çilek de hissedilebilir derecede iyi açıkçası. Temiz bir bardak olmuş. Gövdesi belirgin. Comandante'de tabii biraz daha aromalar biraz daha belirgin alıyordum. Ama öğütüm kalitesi açısından baktığımızda çok hani az önce elektrik performansla değerlendirirsek açıkçası çok belirgin bir şekilde ideal bir değirmen beklentisinde diyebilirim. Aroma açısından da gövdesi yoğun, aromalar anlaşılıyor ama çok aşırı belirgin değil diyebilirim. Yani aratacak bir bardak değil ama tabii ki daha üst seviyelerde bardaklar içtiğimi hatırlıyorum bu kahvede. Kahve açısından bence ama ideal bir bardak. Hani o açıdan çok fazla yorum yapmak istemiyorum. <laughs> Niye yorum yapmak istemiyorum? Az önce yorum yaptın ya. <laughs> Lafa bak. Bence güzel bir demleme olmuş ama dediğim gibi aromalar konusunda o baskınlık Comandante'de veya diğerlerinde alma baskınlık yok. Onu rahatça söyleyebilirim. Şimdi arkadaşlar elimizde 12 gramlık kahve daha var. Yine 5 klikteyiz. Ama bu sefer electro solo ile öğütelim diyorum. Ne diyorsunuz? Smart G Coffee Grinder Electro Solo. Electro Solo'nun gördüğünüz gibi aşağıda bir matkap ucu şeyi gibi bir noktası var. Buraya bir anlamda şu üst kısmını şuraya çıkarıyorum. Bu üst kısmına bunu takıyorsunuz ve şurada gördüğünüz gibi açık bir nokta göründüğü için oradan şarj edebiliyorsunuz. Buraya bastığımda bunların her birisi şarj indikasyonunu gösteriyor. Totalde 20 gram kahveyi bir öğütüm olarak sayıyor. Ve 20 gram kahvede ortalama bir öğütümü 25 tane 20 gramlık kahve öğütümü yapabiliyor. Yani kısacası her bir seviye ortalama neye geliyor? 8 öğütüm gibi bir şey oluyor. Şimdi birlikte bakalım ne kadar hızlı öğütecek. Aynı zamanda şurada bir USB portu var. Buradan şarj oluyor. Buradan şarj edip USB C değil. Eski tip USB'lerden Android tip. Buradan şarj olarak bunu aynı zamanda içinden çıkan bazı adaptörler sayesinde Comandantenize, Timemore'da veya diğer ürünlerde kullanabileceğinizi söylüyor firma. Şimdi öğüteceğiz, bakalım nasıl çıkacak. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi buraya takacağız. Bakalım kaç saniyede öğütecek, onu da bakalım şimdi. Saatimizi ayarlayalım. Hazırsak bunu böyle direkt takıyorsunuz. Şöyle göstereyim. Buradaki tuşa basıyorsunuz ve öğütmeye başlıyorsunuz. Başlatalım. Tabii benim gibi az önce boş öğütmeyeceksiniz. Kahveyi çekirdeği buraya koyarak öğüteceksiniz. Bunu da unutmayın.
Başlatıyorum. Biraz daha vermiş. Sanki arada bazı takılmalar oldu. O da belki şarjından dolayı mı artık bilmiyorum. Gördüğünüz gibi şu an başka bir çekirdek kalmadı içinde. Evet. Evet arkadaşlar. Isındı mı? Bir ısınma göremedim. Evet arkadaşlar, şimdi 10 klikte öğüttük. Bakalım 10 klikte nasıl bir görüntü var. Biraz daha iriler çıkmış ortaya. 5 gramlık bir kahveydi bu. Sanki şöyle dağıttığımızda şöyle bakarsak biraz daha 1500, evet, gördüğünüz gibi eleğin üstünden biraz daha değil, yani 1500-1600 bandında bir öğütüm olmuş oluyor açıkçası. Yani bu ne demek oluyor? French Press'e yatkın bir 10 click olmuş oluyor. Yani burada Mini Plus'ın aralıkları biraz daha şey değil. Yani 5'ten 10'a 5 klikte çok daha iri gidebiliyorsunuz. Burada böyle bir durum var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir kliğe bakalım. Şuraya doğru dökeceğim. Şöyle açıkçası 400-500 bandında rahatça söyleyebilirim. Arkadaşlar genel olarak böyle tadına baktık, eledik, ölçtük, tarttık. Beğendiniz mi? Ne düşünüyorsunuz? Ha?
Neyse, şaka bir yana. Bu ürünün fiyatı 290-300 lira bandında ilerliyor. 300-330 lira Mini Slim Plus. Bu ürünün de fiyatı Hario Türkiye'de kendileri yolladı bu arada. Bu iki ürün için de kendilerine çok teşekkür ediyorum. Denemem için yolladılar. Herhangi bir şey istemedim. Hani bazen soruyorsunuz. Ben rica ettim, dedim bunları incelemek istiyorum. <laughs> Videomda Hario videosu yok. Bir şeyler yapmam lazım. Rica ettim, sağ olsunlar hemen yolladılar. Tabii ki Berker Bey gibi bir mail aldım. Kendilerine buradan tekrar teşekkür ediyorum. harioturkiye.com'a. Bu ürünleri benim yolladılar. Denedim. Geri yollayacağım bu ürünleri tekrar. Genel olarak ben açıkçası bir 300 liralık bir değirmen almak istiyorsam, yani başlangıç için, yani süper başlangıç için çok iyi bir değirmen açıkçası. Yani süper başlangıç ne derseniz, yani sen işin cidden başındaysan ve ben hani biraz kahve demleyeceğim, bakalım beğenecek miyim falan deyip böyle 1000 lira 2000 lira para yatırayım diye istemiyorsan böyle bir değirmen almak ki Hario gibi, yani bu işte senelerdir bir noktada emeği var, ciddi bir profesyonel deneyim var. Böyle bir firmanın değirmeni almak tercih edersin. Seramik değirmen, çelik değirmen arasındaki farklara girip de sizi çok fazla bunaltmayacağım ama seramik değirmenlerin tat konusunda daha nötralize olduğunu düşünenler var ama tabii ki bu tarz çelik değirmenlerde aynı şekilde sıkıntısız bir şekilde çoğu çelik değirmende paslanmaz çelik, işte o titanyum bilmem ne değirmenlerde falan da bir sıkıntı yaşamadığını gördük. <clears throat> Electro Solo'ya gelirsek bu gerçekten sırf Hario olarak düşünmemek lazım bunu. İşte Timemore'da belki işte aynı şekilde Comandante'de veya diğer bütün değirmenlerde kullanabileceğiniz bir aparat olacak bu. Yani bu gerçekten biraz daha işin farklı bir boyutu. Onu baştan söyleyeyim. Bu işi değiştirecek bir ürün her şeyi. Çünkü ben hibrit değirmenler konusunda çok önem veriyorum ve bu tip değirmenlere yavaşça ilgi artacak. Çünkü ben sıkıldım değirmen çevirmekten açıkçası. Dürüstçe söyleyeyim. Yani ben bu kol çevirme işini çok sevmiyorum. Ama hani bu tip hibrit değirmenler arttıkça ki mesela Gold Story'nin bir 40 değirmeni geliyor. İnşallah deneriz onu da. Onda da mesela aynı şekilde bu tip hibrit bir değirmen dönüşümü var. Artık insanlar sıkıldı. Dışarıda pilli bunu şarj edip yapması lazım ki bunun daha önce olması lazımdı. Bunun daha önce Motor Dante videomda izlediniz. Comandante'nin bir aparatı yapılmıştı. O da aynı şekilde çok başarılı bir aparat. Genel olarak böyle arkadaşlar. İkisi birlikte 1000 liraya eden bir durum. Pazarlıkla 1000 lira yapabiliriz. Şuradaki ürün 250 grama falan geliyor şeyle. Bu da 500 gram ağırlığında olması lazım. Yani yaklaşık sizi ya belki de bu da totalde ne kadar ediyor? Dur bakalım bir daha. Ben şöyle ölçmek istedim. 300 gram bu.
Bu da yaklaşık bu da 250-300 gram. Yani 1 kiloluk bir ürün yanınıza taşıyacaksınız gibi düşünebilirsiniz. Bence çok ağır değil. Mini Slim Plus gerçekten başarılı bir ürün. Yani fiyat bandında 300 liralık bir şey alıyorsunuz, gidip de Migros bilmem ne Love falan almayın. Gidin doğru dürüst Hario'nun değirmenini alın. Yani bence daha mantıklı. Ayrıca şu kutudan çıkan bir şey var. Hemen onu da göstereyim. Şöyle bir, ben çok açmadım, güzel bir çanta çıkıyor. Hario çantası kullanmak istersiniz. Ve ayrıca şöyle bir kablo çıkıyor içinden. Bir tane daha şöyle küçük bir aparatı var. Şu aparattan çıkıyor. Ve daha küçük bir arayüz çıkıyor. Bu arada şundan da bahsetmeden geçmeyeyim. Bu Hario'da sevmediğim... Şunu bahsetmeden geçmeyeyim. Hario'da şu aralıklar biraz oynuyor. Bakın. Benim gördüğüm bir sorun bu. Yani bu aralıklar niye oynuyor? Neden böyle? Onun dışında bakın. Yani şu aralık oynamaması lazım. Biraz daha sağlam yapmaları lazım. Bu kadar oynamamalı bence. Dürüstçe söyleyeyim ya, şöyle el değirmeni için el kitapçığı yapın ya. El değirmenin el kitapçığı olmalı. Yani herkes sizi internetten, YouTube'dan beni izlemek zorunda değil veya bir şey izlemek için. Lütfen el kitapçıkları olsun. Yani bence çok basit şeyler ama çok önemli. Bence herkes, benim <laughs> rahmetli dedem çok önem verirdi. Yani ben mesela açardım ürünleri. Direkt tıkırt diye hemen, çıt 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 falan filan oynamaya başlardım oyuncaklarla. Dedem derdi ki sen ne yapıyorsun oğlum? İlk önce bir el kitapçığını oku derdi. Hiçbir zaman yani kendisini bildim bileli hiçbir zaman gidip de el kitapçığını okumadan bir tane ürün kullanmamıştır. Buradan da onu çok sevdim, çok özlediğim birisi. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Esenle kalın. Görüşürüz. Bak böyle şeyler yapabiliyorsun ha. Ne buldum?